Erkek. 3 geçerli sayısı var arkadaşlar. 24 dakikadır yarışmacı kuş kanat sallıyor. 24 dakika içerisinde 3 tane geçerli hedef merkezine yetenekli doğrultusunda kağıda yazdığımız hamlesi var yarışmacı kuşun. Eke kuş arkadaşlar, erkek kuş. Ses tonajı, fışkırma stili, kanat çalıştırması, hayvanın yere geliş mesafeleri gayet başarılı. Can gönülden tebrik ediyorum, başarılar diliyorum. Erkek vasfında da taklayı az kullanıp fişek mesafesini güzel kanat çalıştırmayla, ses tonajıyla, görsel zevk olarak da güzel bir şekilde sunum yapıyor kuş. Ama tabii ki aleykümselam.
Otur Selçuk otur.
Tabii ki nasıl, hoş bulduk.
Sağ ol. Ya ne yapıyorsun? İyi Selçuk, sen ne yapıyorsun? Gel. Hoş bulduk Ömer dayı, ne yapıyorsun?
Canı gönülden başarılar diliyoruz yarışmacı kuşa. 24 dakikada 3 tane geçerli sayı. Ankara Gölbaşı Ömer Günay, Yavuz Selim Günay adına uçan gök eke erkek kuş arkadaşlar. Tebrik ediyorum. Bugün hava çok güzel. Hava bu tarz fışkıran kuşun rüzgarı sevmediğini tabii ki hepimiz bir kuşçu gözüyle. Geçen gün kuş biraz rüzgarda mücadele etti. O da ister istemez yarışmacı kuşun bu fişek kalitesini sergilemine geçti. Ama biz az çok kuşu o gün tanıdık. Tavrıyla, tarzıyla, fışkırmasıyla, hareketleriyle kalitesini o gün gösterdi kuş. 5 taklayda yerine çok güzel bir iniş yaptı.
Şekerin yükselir.
Tabii ki sonrasında da bugün Ömer abimiz yanık hakkı dediğimiz ikinci hakka uçacak bölümde 13.30'da Eke Gök Erkeğe turnuvamıza kaldırdı. Başarılar diliyorum. Canı gönülden bakalım. <clears throat> Bu bölgede biliyorsunuz geçen gün de internet sorunu gerçekten arkadaşlar burada dostlarla, arkadaşlarla, yönetim kadrosundan yine kardeşim Yakup Aslan'la burada yanımızda. Hepinize çok selam var. Selçuk Adalı kardeşimiz. Gölbaşı'nın vedai iftiharı, büyük kuşçusu. Bana dikilen tek kuşçu. Yani ikincisini tanımam. Mikail Gülhan.
Yemin ediyorum sen
<laughs> Hadi bakayım. Mikail abi Gölbaşı'nda Türkiye'de özel karşılıklı iddiaya giren Samet Yıldırım'a karşı tek kişi Mikail Gülhan. Ne yapayım kardeşim? O da öyle mutlu olsun.
Kuş ölmeydi ama.
He?
Kuş ölmeydi, patlatırdı.
Aynen aynen. En azından ben kendimi akladım. Onun tarihine yetiştiremedik ama kurban arasıydı, yoğundu. İşlerimiz yoğundu. Arkasından kuşumuzu kaldırdık en azından. En azından Mikail abinin kurtardığını ben tescilli olarak, değil mi Yakup Gölbaşı olarak tescilli.